Merhaba arkadaşlar. Bugün Togg'un şarj soket kısmını inceleyeceğiz. Burada yanıp sönen bir lambamız var. Bu lambanın rengine göre şarj işlemiyle ilgili size bazı bilgiler veriyor Togg. Bunlardan ilk önce beyaz renginden bahsedeceğim. Aracınızı şarja takmak için geldik ve kapağını açtığımız anda beyaz ışık yanıyor. Yani bu bir işlem yapmayı beklediği anlamına geliyor. Arkasından şarj soketini yerine taktığınızda sarı lambaya dönüyor. Rengi sarı ise bu şu anlama geliyor. Araç ile şarj istasyonu arasında bir bağlantı olacak anlamına geliyor. Bu bağlantıyı bekliyor. Ya da evden şarj ediyorsanız gecikmeli şarj denilen bir işlem var. Onu yapabiliyorsunuz. Yani 2 saat sonra başlasın şarjın. Sonra da işte 8 saat boyunca şarj etsin gibi bir planlama yaptıysanız şarj soketiniz takılıyken sarı lamba yanıyorsa onu bekliyor. Bir planlama yapıldığı anlamına geliyor. Haberleşme ya da planlama anlamına geliyor. Ardından yanıp sönen mavi ışık şarj oluyor anlamına geliyor. Şu anda olduğu gibi bu şarjın sağlıklı bir şekilde devam ettiği anlamına geliyor. Eğer bu mavi lamba sabit yanıyorsa o zaman da şarj işleminiz tamamlandı. Ya bataryanız %100 doldu ya da sizin belirttiğiniz miktarda geldi. Yani aracın içerisinden şarjınızı %90'da sınırlayabilirsiniz atıyorum. %90'a geldiyse normal mavi yanmaya başlıyor. Bir de kırmızı bir lamba var. Kırmızı lamba yanıyorsa şarj sisteminde bir hata oluştu. Şu anda şarj olmuyor. Soketi çıkartın anlamına geliyor. Soketi çıkartmak için tabancayı tutup çekmeniz bazen yetmiyor. Yani aradaki bağlantıyı kendisinin kopartmış olması lazım. Bu bağlantıyı kopartmanın birkaç yolu var. Bunlardan birincisi şuradaki kapağı kapattığınızda kapağı kilitleyen bu düğmeye basık tutuyorsunuz. Bir elinizle basık tutup diğeriyle çektiğinizde bu tabanca yerinden çıkıyor. İkinci bir işlem ise aracın içinden yapılıyor bu. Aracın içine geliyorsunuz. Aracınızın içerisinde şu ekranda, bu ekrana nasıl geldiğimizi de önce göstereyim. Ana ekranımızdayız. Ana ekrandan yukarıdaki şu ikonu aşağı çekerek şarj butonuna bastığımızda bu ekran karşımıza geliyor. Buradan durdur ya da kilidi aç düğmesine basmanız yeterli olacaktır o soketi çıkartabilmek için. Bir başka yöntemi buraya ulaşmanın da yine bu üç çizgi menüden araç butonuna basıyorsunuz. Buradan şarja basarak da aynı ekrana gelebiliyorsunuz. Bunlarla açılabiliyor. Ayrıca kaputu açıp kaputu açtığınızda şarj ünitesinin üstünde iki tane halka var. O halkaları da tutup yukarı çekmek şartıyla da aracın soket bağlantısını sökmüş oluyorsunuz. Şarj işleminde lambaların önemi bu arkadaşlar.